Hatay'ın Antakya ilçesi Kışlasaray mahallesinde yakalandım depreme ve tam 5 gün geçti. Enkaz altında kayınvalidemi bıraktım ve 5 gündür burada yaşıyorum. Buraya sığındım. Kah içeride sandalyelerin üzerinde, kah arabanın içinde uyudum arkadaşlar. Burası kapatılmış bir kafeterya. Özellikle burayı seçtik. Etrafında hiç yüksek bina yok. Sağında, solunda, önünde, arkasında. İçerisi büyük olduğu için ısıtmak zor olsa da burada 5-6 aile tam 5 gündür sandalyeler üzerinde yatıyoruz, kalkıyoruz ve pet şişelerle su ihtiyacımızı karşılıyoruz. Hazır gıdalarla besleniyoruz. Tam 5 gündür Hatay'dayım ve söyleyebileceğim tek bir şey var. Hatay yerle bir oldu. Allah yardımcımız olsun. Dualarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Yani Allah kalanlara sağlık sıhhat versin. Ölenlerinize de başsağlığı diliyorum arkadaşlar. Ben de kayınvalidemi son bir umut diyerekten hala hala kabul edemiyorum. Biz şimdi ayrılıyoruz buradan, ayrılıyorum ben ve güneye doğru devletimizin kaymakamlıklara bizlerle ilgili bildirdiği noktalara doğru gidiyorum. Çocuklarımla, ailemle beraber kalacak, konaklayacak bir yerler bulmaya çalışacağım. Gittiğim zaman yolda da yine sizinle paylaşımlar yapacağım arkadaşlar. Görüşürüz.